Hakları gasp edilenler, emekleri yok sayılanlar, garibin evlatları hoş geldiniz. Bugün burada yıllardır sessizliğe mahkum edilmiş, görmezden gelinmiş, kaderine terk edilmiş binlerce staj ve çıraklık mağdurları adına buradayız. Milletimize, siyasilere ve vicdan sahibi olan herkese sesleniyoruz. on iki ile on altı yaş aralığında staj ve çıraklık adı altında mecburi olarak işletmelerde ve sanayilerde işçi gibi çalıştırılan, alın teri döken, emek harcayan, parmağını, kolunu, gözünü, hatta hayatını kaybeden çocuk işçilerin hakları otuz dokuz yıldan bu yana gasp edilmektedir ve emeklilikleri yok sayılmaktadır. Masa başında staj yapan bir avukatın stajı kabul edilirken üretime katkı sağlayan staj ve çırağın sigortası neden yok sayılmaktadır? Anayasanın neresinde böyle bir hak görmezden gelinmiştir? Bu mesele bir siyaset meselesi değil, bir hak meselesidir. Eğer adalet terazisi gerçekten herkese eşitse bu mağduriyet artık daha fazla ötelenmemelidir. Yurt dışında staj yapan bir gencin sigortası Türkiye'de kabul edilirken Türkiye'de staj yapanların sigortası neden yok sayılmaktadır? Nerede eşitlik, nerede adalet? Bizim derdimiz emeklilik değil, gasp edilen özlük haklarımızı istiyoruz. Buradan hemşerimiz, değerli liderimiz, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'ye sesleniyoruz. Staj ve çıraklık sigortaları emeklilik hesabından sayılacak, hakları tas tamam verecek sözünü vermiştiniz. Bu sözünüzü ne zaman tutacaksınız? Geçmişin staj ve çırakları bugünün ustaları olarak bizler ne mi istiyoruz? otuz dokuz yıldan süre gelen mağduriyetin sona ermesini, özlük haklarımızın eksiksiz iadesini, staj ve çıraklık sigortalarının ilk işe giriş sayılmasını, haklarımızın tas tamam verilmesini istiyoruz. Hak, hukuk, adalet diyoruz. Buradan Çalışma Bakanı, Milli Eğitim Bakanı, Adalet Bakanı ve bütün siyasilere sesleniyorum. Buradaki öğrenciler staj yaparken hayatlarını kaybettiler.
Hani çalışmıyor dediğiniz öğrenciler var ya, onlar öğrenci dediğiniz çocuk işçiler. Bakın bir tanesi makinede sıkıştı. Makinede hayatını kaybetti. Bir tanesi inşaatta düşerek elektrik yaparken orada vefat etti. Bir tanesi traktörün altında kalarak hayatını kaybetti. Siz bu öğrencilerin sigortalarını yarım yaparaktan özlük haklarını gasp ediyorsunuz. Sizden isteğimiz bütün geçmiş ve gelecek bütün herkesin özlük haklarınızı vermesini istiyoruz. Basın açıklamamıza katılan herkese teşekkür ediyorum. Burada federasyon başkanımız var, Müslüm Alagöz, ona da söz vermek istiyorum.
Staja adalet,
Çırağa adalet, staja adalet, çırağa adalet, staja adalet, çırağa adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet.
Buyurun başkan.
Hukuk.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Ee, aramızda gencecik gençlerimiz de var. Zamanında inan edin biz de sizin yaşlardayken yine aynı böyle e, şu an MESEM adı altında, önceden çıraklık diye geçiyordu. Aynı zamanda meslek liseleri vardı. Orada zorunlu çıraklık ve zorunlu meslek e, staja gitmeniz gerekiyordu. Burayı tamamlamazsanız okuldan mezun olamazdınız. Yine aynı şekilde devam ediyor. Zorunlu staj adı altında sizi işletmelere staja gönderiyorlar, çıraklığa gönderiyorlar. Ama ama size verdikleri bu sigorta kartı, inan edin günü geldiğinde hiçbir işe yaramadığını biz nasıl öğrendiysek siz de öğreneceksiniz. Size verilen bu sigorta kartları hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Sadece sizi çocuk işçi olarak çalıştırıyor. Şu anki mevcut iktidar ve ondan önceki iktidarlar, sadece bu şu anki mevcut iktidarın suçu da değil. Bu devlet politikası. Bu devlet politikasının değişmesini istiyoruz biz. otuz dokuz yıllık garabet bir yasa. üç bin üç yüz sekiz yasalı kanun diyor ki MESEM, çıraklık, stajyerlik.